Tersanede yeni inşa, bakım onarım, bu tip işlerle işlerimizi devam ettiriyoruz. Şu anda Eylül, Nisan 15'ten sonra tabii bakım onarım işleri biraz daha fazla oluyor. Yeni inşalar daha az da. Makine işleri, işte kıvır zıvır, sonar boruları, sonar takanlar, bazı tadilat isteyenler mesela eksiklerini tamamlıyorlar genelde. Valla diyor ki yani İstanbul'dan, Sinop'tan, Samsun'dan, Giresun'dan, mesela Gürcü'den, Gürcistan'dan, tabii Batum'dan, bu taraflardan bayağı tekneler geliyor bakım onarım için.
Dışarıdan da.
Makine değişimleri falan.
Peki
Fazlasıyla, eksiksiz olarak her şeyini tamamlıyorlar burada.
yapabiliyorsunuz.
Sıfır, sıfır yeni inşa, ondan sonra bakım onarım her türlü işlerini burada rahatlıkla yaptırabiliyorlar.
Sen
15 Nisan genelde 15 Nisan'da başlıyorlar. Hani balığın durumuna göre Mart ayında da gelen oluyor mesela. Bunlar Ağustos'un sonlarında muhakkak denize çıkmalar lazım. Eylül 1'de ki balık sezonu açıldığı zaman zaten orada ne tutabilirseler çok para ediyor onun için. Şu anda tersanelerde, yani bu Yeni Cam tersanesinde aşağı yukarı sezonda aşağı yukarı bakım onarım büyüklü küçüklü 100 taneye yakın tekneler bakımını yaptırabiliyor. Genelde makine, boy verme işleri, genelde işte ırgat, Irgatları yetersiz oluyor. Kreyin takanlar oluyor. Ondan sonra sonar cihazlarını değişenler oluyor. Genelde bu tip şeylere ağırlık veriyorlar yani. İhtiyaçlar genelde bunlar oluyor. Yardımcı ara eleman sıkıntısı var. Yeni nesilden bu işi çok yapacağını tahmin etmiyorum. Bizden artık sonraları bilmiyorum nasıl olur, ne olur.
Sizden sonra tamir işi.
Yani bu genç nesil bu işi biraz sıkıntılı yani.
Siz kaç yıldır yapıyorsunuz bunu?
83 yılından beri bu işteyiz.